Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden bir Moto pov videosu çekeceğim. Şöyle garajımdayım. Yola çıkacağım. Burada da Oscar var. Hatırlıyorsanız diğer motorlarım bu yokuş çıkmıyordu. Bu motorun şu an şarjı az olduğu halde, şu an motordan inmediğim halde yokuş tek başına çıktı. Dediğim gibi güçlü bir motor, lakin şimdilik garajı kapatmam lazım. Hemen. Evet, garaj kapandı. Oscar'ın üstünü kapattım. Oscar'ın veterinerde bugün aşı günü. Belki Oscar da orada video çekerim. Çünkü Oscar son zamanlarda çok saldırganlaştı arkadaşlar. Aşırı bir saldırganlığı var eve gelen yabancılara karşı. Hatta çocuklara bile saldırmaya başladı son zamanlarda. Sebebi aslında suçlusu biziz de. Yani şurada da su var, bir saniye dikkatli geçeyim. Motorla gitme sebebim ise arkadaşlar veterinerin olduğu yer böyle çok dar, kapalı bir alan. Arabayla mümkün değil, yani varamıyoruz. Elimde de Oscar'la birlikte ulaşmak çok zor oluyor. Kapşon takayım bir ya. Hava soğuk. Aynalarımız tamam. Bir de görüntüyü kontrol edelim tekrardan. Bir saniye arkadaşlar. Bu arada tamam. Güzel ya. İdare eder. Arkadaşlar bu arada aküleri asitlemiştim biliyorsunuz. Asitledikten sonraki daha şarjımı bitirmedim. Onunla ilgili de bir tam yorum videosu gelecek. Şu an video ilk hani bu asitle birlikte şarj ettim ya. Şu an motor o şekilde gidiyor. Bakalım kaç kilometre gidecek. Bir haftadır çalıştığım için kontrol etme fırsatım olmadı açıkçası. Yeşil yandı, biz gidelim. Şöyle sol şeride yaklaşalım. Hava da soğuk ya.
Bu motoru bu şekilde arkadaşlar bu sene kullanacağım büyük ihtimalle. Biliyorsunuz şu an bataryaları biraz öyle olduğu için elimden geldiğince kendimi canlandırabileceğim. Bu arada motorcu beni kazıklamış arkadaşlar. Aynı şey sizin başınıza gelmesin diye uyarayım. Şimdi bu motorcu gidi gitmez bana 6 ay garantili diye, sen 6 ay boyunca bir şey olsa getir bana diye akü taktı böyle. Meğersem taktığı akü şu doldurma aküymüş arkadaşlar. Doldurma akü, yani bu boşalıp teslim ettiğimiz aküler var ya. Bunlar sonradan doldurup taktığı aküler. Bana sıfır diye verdiği akü bu şekilde çıktı. Üzerinden de bunu tabii ki 2 hafta sonra öğrenince çok üzüldüm. Siz siz olun arkadaşlar. Bilmediğiniz motorcularda bilmediğiniz şekilde işlem yaptırmayın. Benimki gibi olabilir yani. Yaptıkları hiç hoş bir şey değil yani. Bizde hani adamlara güvenerek gidiyorsun. Sana sıfır diye doldurulmuş akü veriyor. Ben de diyorum ki Allah Allah. Adam bana diyor ki 6 ay boyunca bir şey olursa gel merak etme diyor. Yani 6 ay garantisi var da demiyor. Ben de öyle deyince ulan diyorum Allah Allah diyorum ya. 2 ay 2 yıl değil miydi diyorum bunların garantisi. Oscar da iyice sardık üşümesin diye de. 2 yıl değil miydi bunların garantisi diyorum içimden böyle. Şu tarafa geçelim. Ama meğersem adam bize doldurma akü vermiş. Ya insanoğlu gerçekten şey yapmış ya arkadaşlar. Hayır yani doldurma akü satılmayacak mı diye diyebilirsiniz. Tabii ki satılacak. Doldurma akü nasıl satarsın kardeşim? Sıfır diye satmazsın. Doldurma akü diye satarsın ya da sıfır doldurulmuş akü dersin. Hani bunu bana normal aküymüş gibi satmazsın. O konuda gerçekten üzüldüm. Bir de normal fiyattan pahalı. 250 liraya sattı bana akü, eski akümü alarak. Yani 280 liraya 290 liraya sattı. Ulan orijinal Safir Yiğit sıfır aküler <laughs> İnternette 210-220 lira ya. Çok vicdansız. O yüzden bu hiç elektrikten anlamadığım için 2-3 gün uğraştım. Şu akü güç kontrol cihazını yaptım evde, hazır şu an. Bakalım onunla akülerimi kontrol edeceğim. Artık akü değiştirmesini biliyorum. Akülerimi değiştireceğim zaman kendim değiştireceğim. Öğrenebildiğim her şeyi kendim öğrenip yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bazı insanlar insanın güvenini yerle bir ediyor yani. Hayal kırıklığına uğratıyor insanı. O değil de biz şimdi gidiyoruz inşallah. Şey açıktır ya. Veteriner saat bugün pazar ya.
Videoyu da büyük ihtimalle bugün atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir aksilik olmaz. Hani her an bir aksilik olabilir. Ne olur ne olmaz. Ama motorun güzelliği bu. Hemen çarşıdasın. Hemen çarşıdasın. Oradan işlerini hallediyorsun. Her yerden giriyorsun. Yok. Islak zeminde de motor çok kayıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çarşıda şu L modunu alayım. L modu yavaş götürüyor arkadaşlar. Çarşımız böyle. Her videoda denk geldiğiniz gibi aynı yerler çok küçük. Sınırlı. Kırıkkale'nin çarşısı bu şekilde arkadaşlar. Yani şuradan sola dönelim. Veteriner şu arada. Aslında orada ters yol. Videoda ters yoldan gidiyor. Şuradan gidelim ya. Elim dondu ya. Şu an bu arada kafamdaki aksiyon kamerası arkadaşlar. Yeni aldım. Bir ara vardı, sattım kullanmıyorum diye ama gerçekten yazan çok oluyor. İşte Enes abi GoPro al. İşte videolarını öyle çek bilmem ne falan. Yeniden aldım, bakalım inşallah memnun kalırız. Veterinere gelmek üzereyiz. Videoyu bir daha kontrol edelim. Evet, güzel çekiyor. Veteriner çıkışında da video çekeriz arkadaşlar. Aa, veteriner kapalı. Tüh, tüh. Hemen bir arayalım. Arkadaşlar veteriner hala açılmamış. Biz biraz dolanalım. Bu arada ne yaptık? Aa, orada da çalışma var. Bu arada ne yaptım arkadaşlar? Açıyı en geniş açı moduna aldım. Bu şekilde yani daha net hem yolu hem motosikletin, mobiletin artık her neyse böyle kontrol yerini siz de göreceksiniz. Kötü oldu ya, bu saatte geldik. Aslında saat 10. Benim bildiğim zaten bugün öğlene kadar açık. Saat kaçta acaba açacaklar? Merak ediyorum. Hayvanı boştan yere üşütmeyelim ya. Bugün de pazar.
Şuradan uzaklaşalım arkadaşlar. Burası dolmuşçular yeri. Dolmuşçuların merkezi burası. Evet, çıkalım buradan. Biraz dolanalım, hem kilometre yapalım. Aman abicim üstüme gelme. Aman aman hala üstüme geliyor ya. Bu aradan kaçırdık, adam yol vermedi. Şurada bir yerde bir araba. Aa, şurada da varmış. Tüh. Şuradan girelim artık. Hayvan üşüdü ya. Tüh. Bir markete falan mı girsem? Ya veterinerde bugün geç açılacağı tuttu ya. Burada da pazar kuruluyor arkadaşlar. Ama bugün günü değil. Çarşamba pazarı olması lazım burası. <clears throat> Hızlı mod alalım. L modunu aldım arkadaşlar. L modunda motor bakın. Hemen ataklamaya başladı. Galiba full şarjdan sonra 9 kilometre yol yapmıştım. Bir haftadır da garajda bekliyordum. Bakalım onun üzerine ne kadar daha yapacağız arkadaşlar. Normalde asidi basmadan önce 25 kilometre falan yapıyordu. Yani aküler ne bitik sayılır. Şimdi hem ama taktikleri aldığım arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla bu ilk şarjda belli olmuyormuş zaten. Hani mesela 3-4 kere şarj edip 3-4'ten sonra böyle yavaş yavaş belli olmaya başlıyormuş. Bu motorların asidinin kendini hissettirmesi arkadaşlar. Bakın mesela şurada bir tane yokuş var. Oraya çıkalım. Dik bir yokuş var şurada, gerçekten dik. Ama yolda ıslak ya. Kayacağız. Hızımızı alamayacağım ben. Şimdi ıslak olduğu için oraya hızlı girmek istemiyorum.
Bak burada frene bastım. Durdum. Ha. Çok da dik bir yokuş değilmiş ama gördüğünüz gibi şöyle iki tane düz büyük rampa var. Yani mesela rampayı hiç zorlamadan bu şekilde çıktık. Burada biraz hızını kesti ama yine çıkıyor. Zaten elektrikli motorlar eninde sonunda o yokuş çıkar. Ama dediğim gibi hızını azaltır arkadaşlar. O değil, güneş de solmaya başladı. Oscar hasta olacak ya. Allah'tan tüyleri uzun da o biraz koruyordur. Şu tarafa doğru birazcık örtüsünü uzatalım. Oh, üzüldüm. Telefon da açmıyorlar. Yalnızlığımızı sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar şu an. Hani <laughs> veteriner açılmasını vaktini sizle birlikte gezerek değerlendiriyoruz işte o şekilde. Elektrikli motor herkes diyor işte benzinli al falan. Yani herkes derken birkaç tane arkadaş işte benzin almamı öneriyorlar. İşte benzinin daha iyi olduğunu söylüyorlar. 50 cc'li falan. Şimdi arkadaşlar ben elektrikli motoru birincisi şarj etme imkanım var. İkincisi çevreyi gerçekten kirletmiyor. Üçüncüsü daha az yaktığına eminim. Daha az kontrole tabi bırakılıyor ki inşallah da bırakılmaz. Bırakılır. Bu şekilde devam eder. Yani bunun gibi bir sürü sebebi var arkadaşlar. Bu nedenden dolayı elektrikli tercih ediyorum ki ileride belki benzinliğe geçerim. Yani birincisi evim değişirse, eğer ki yine apartman dairesi olursa fix değişir yani. Hani benzinli kullanamam. Kırıkkale'de de küçük şehirlerde kısacası motorsuz olmuyor arkadaşlar. Hani motor şart bence. Motor şart. Şuralarda bir yerde yaptırmıştım ben de akü işini. Keşke yaptırmasaydım işte. Yaptım. Üzüldüm. Arkadaşlar birazdan ama ne kadar değerlendireceksek değerlendirelim. Dondum artık. Kapatacağım. Kaskımı takacağım. İşte elimden geldiğince kendimi sıcak tutmaya çalışacağım. Oscar'ı sıcak tutmaya çalışacağım. Oscar'a da <clears throat> veterinerde video çekeceğim büyük ihtimalle. Bakalım yine aynı terbiyesizlikleri sürdürecek.
Oscar çok saldırgan oldu arkadaşlar ya. Yani evde mesela biri varken acayip saldırgan. Mesela yabancı biri. O kişi beni bile tanımıyor yani o zaman. O sıra beni, eşimi, kimseyi tanımıyor. Ama o kişiler gidince gidi gitmez hiçbir şey ya bana saldıran hayvan hiçbir şey olmamış gibi böyle davranıyor. Yani bu kedi psikolojisini gerçekten hiç anlamıyorum. Mesela 2 gün önce beni bir çizdi böyle. Beni bir cırmaladı. Sonra böyle yüzsüz hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti böyle. O geldi yanıma böyle sürtünüyor falan. Mama istiyor bir de utanmadan. Yine dayanamayıp veriyoruz. Şimdi açlıkta falan da terbiye etsem belki daha saldırgan olacak. O yüzden yani bilemiyorum arkadaşlar ya. Nasıl davranacağımı gerçekten bilemiyorum bazen. Araç geliyor, şuradan biz kaldırıma çıkıyor. Bak araba olsaydı yolu boşaltacaktım mecbur. Geri geri çıkacağım bilmem ne. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyoruz artık, bekleyeceğim burada. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.